Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere e, şeyi göstereceğim arkadaşlar. PlayStation dört konsoluyla nasıl Roblox oynarsınız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk olarak e, tablet, bu arada arkadaşlar video uzun zamandır atmıyorum, hastaydım arkadaşlar. E, ben de bugün belki PlayStation'da Roblox oynama videosu da gelir arkadaşlar. İlk önce Bluetooth'u açıyorsunuz arkadaşlar. Sonra PlayStation dört konsolunuzda e, PlayStation e, tuşuyla Share'a basılı tutuyorsunuz. Share tuşuna. Ondan sonra arkadaşlar e, yanıp sönen bir ışık olması gerek konsolunuzda. E, tekrar giriyorsunuz. Bluetooth'a basılı tutuyorsunuz. Sonra burada böyle bir wireless controller diye bir yer olması gerek. Buna tıklıyorsunuz. Ee, bağlandı diyor. Tamam arkadaşlar. Ee, sonra mesela istediğiniz oyuna girin. Ben Roblox'a girdim arkadaşlar. Mesela hemen size göstereyim şöyle. Hmm, mesela gelin bakalım bir. Mesela bakın arkadaşlar, bakın şu an lan aa aa dur. Heh. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an konsolla oynuyorum. Bluetooth'unuzun açık olması gerek. Mesela gelin şöyle bir kişiliğe girelim. Ee, bir bakalım nasıl oluyormuş. Ee, mesela sizlerle bir on kapı geçelim mesela doğrusu. Hiçbir şey almayacağım. Ee, şu an elimde konsolla oynuyorum. Ee, hadi bakalım. Girelim mi? Tamam. Hadi yüklen. Tamam arkadaşlar, şimdi mesela mesela arkadaşlar geldim. Az, az olsa da biliyorum arkadaşlar. Mesela e, arkadaşlar mesela böyle oynayabiliyorsunuz. Ee, mesela gel gelelim alalım. Ben de bunu ikinci defa oynuyorum bundan doğrusu. Mesela arkadaşlar böyle konsolunuzla oynayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi e, oyundan çıkıyorum. Yani arkadaşlar göstereceğim şey size bu kadar da. Hepinize görüşürüz diyorum. Bay bay.